Juventus, Inter Milan, Milan, Real Madrid, Barcelona, Valencia. Everybody wanted Cristiano. Everybody. I called Cristiano, come, come, come here. The most important for you, it's your career. It's not money at the moment. And thanks God, Sir Alex Ferguson came and he told me, George, leave it with me. You will come now with me, and at least you will play 50% of the games, I promise you. And was the key. He started in Manchester with 18 years old. This is the story. Nothing is impossible, my friend. Nothing, nothing, nothing. Believe me, trust me, trust me. Nothing is impossible. Nothing, nothing, nothing.
Muhammed Ali Clay, Michael Phelps, Usain Bolt, Roger Federer, Michael Jordan. Bu isimleri uğraştıkları spor dallarını takip etmesek bile hepimiz biliyoruz. Şöhretleri. Evet, işte bu adamların diğerlerinden farklı olarak sahip olduğu şey bu. Kazanmakla kafayı bozmak. Tıpkı Cristiano'nun yapmış olduğu gibi. Onun mücadelesi diğerlerinden biraz farklı aslında. Her zaman motive olmak için bir sebebi var. Formda kalmak, istim üstünde olmak zorunda. Aslında onun fanları onun en iyi olduğunu peşinen kabul etse bile, hatta bunu ispat için her türlü istatistik ya da argümandan faydalansa bile onun en iyi olduğuna kendi kendine ikna olamayışı. Hep daha fazlasını, hep daha iyisini araması. Daha yükseğe sıçramak, topa herkesten daha sert vurmak ya da herkesten daha çabuk hareket etmek. Efsane menajer Sir Alex Ferguson Ronaldo için şöyle diyor. Benim için Ronaldo'yu bugün olduğu yerlere ben getirdim demek çok kolay. Birçok teknik adamın şu oyuncu benim sayemde bugünlere geldi dediğini duymuşsunuzdur. Ama Ronaldo bunu kesinlikle kendi başına yaptı. Hepimizin hayalleri vardır. Bazen bilinçaltımıza işler ve rüyalarımızda o hayalleri gerçekleştirdiğimizi görürüz. Ve uyanıp gerçek hayata döndüğümüzde o güzel rüyanın verdiği mutluluk bile bize fazlasıyla yeter bazen. Bir de gerçekten başardığınızı hayal edin ve şimdi de başarmanıza rağmen tatmin olmadığınızı ve daha iyisini, daha güzelini yeni bir hedef olarak belirlediğinizi hayal edin. Kaybetmenin ağızda bıraktığı acı tadı hissetmek, bir daha asla asla bunun olmasına izin vermemek için var gücünüzle çalışmak. 2012 yılında Lionel Messi 4. kez üst üste Ballon d'Or ödülünü kazandığında buna en ön sıradan tanıklık eden Ronaldo'ydu. Ve kendi kendine bir söz vermişti. Bir daha bunun olmasına izin vermeyeceğim. Bir daha buraya ikinci olmak için gelmeyeceğim. Böylesine göz alıcı bir kariyer gözümüzün önünde akıp giderken, bazen onun bu kadar çok kazanmasını izlemekten biz bile sıkılırken Ronaldo ve onun gibiler için her zaman tek ihtimal vardır. Bir yarışa başlarken kaybettiğinizde kullanacağınız bahaneler aklınızdan geçiyorsa o yarışı kaybetmişsiniz demektir.
Bazıları böyledir. Eğlenmek, hayattan keyif almak, yarın sabahki idmanı ya da hafta sonu çıkacağı maçı düşünmek yerine o an canının istediği şeyi yapmak asla bir seçenek değildir. Bütün hayallerini gerçekleştirdiği gün çıkacağı uzun bir tatil, sakin bir emeklilik dönemi, belki de bütün zamanını çocuklarını büyütmeye harcamak onlar için en büyük ödüldür. Şimdi tekrar düşünelim. Doğuştan şanslı bir adam mı yoksa sahip olduklarını kazanmak için büyük bedeller ödeyen biri mi? Sahip olduğu şey sadece yetenek mi yoksa yalnızca vahşi doğa belgesellerinde gördüğümüz cinsten hedefe kilitlenmiş bir katil içgüdüsü mü?
Nothing, nothing, nothing. Believe me, trust me, trust me. Nothing is impossible. Nothing, nothing, nothing.
7 yaşındayken yaşadığım çok güçlü bir anım var. O kadar net ki benim için şu anda bile zihnimde canlandırabiliyorum. Beni mutlu eden bir an. Gerçek football oynamaya yeni başlamıştım. Ondan önce Madeira'nın sokaklarında arkadaşlarımla oynuyordum. Sokaklar derken boş caddelerden bahsetmiyorum. Gerçekten sokaklar. Gerçek kalelerimiz yoktu. Arabalar geçtiğinde durmak zorunda kalırdık. Bunu her gün yapmaktan, her gün oynamaktan tamamen mutluydum. Ancak babam Andorinha'da malzemeciydi ve beni oraya gidip genç takımda oynamam yönünde cesaretlendirdi. Bunun onu gerçekten gururlandıracağını biliyordum. Bu yüzden de gittim. İlk gün anlamadığım birçok kural vardı. Ancak sevdim. Oradaki yapıya ve kazanma duygusuna bağımlı oldum. Babam her maç o uzun sakalları ve iş pantolonuyla saha kenarındaydı. O da bunu sevmişti. Annem ve kız kardeşlerimin ise futbola hiç ilgisi yoktu. Bu yüzden her akşam yemeğinde babam onları beni izlemeye gelmeye ikna etmeye çalışıyordu. O benim ilk menajerim gibiydi. Maçtan eve gelip onun Cristiano gol attı dediğini hatırlıyorum. Onlar da harika derdi. Ama çok da heyecanlanmazlardı. Sonra bir gün babam geldi ve Cristiano 2 gol attı dedi. Yine heyecanlanmadılar. Sadece vay canına bu gerçekten güzel Chris diyorlardı. Ne yapmam gerekiyordu ki? Gol atmaya, sürekli gol atmaya devam ettim. Bir gece babam eve geldi ve Cristiano 3 gol attı. O inanılmaz, gerçekten onu izlemeye gelmelisiniz dedi. Ancak her maç öncesi saha kenarına bakıyordum ve babamı yine yalnız görüyordum. Sonra bir gün, bunu hiçbir zaman unutmam, Isınıyordum ve kenara baktığımda annemi ve kız kardeşimi tribünde otururken gördüm. Nasıl anlatabilirim ki bunu? Samimi görünüyorlardı. Bir araya toplanmışlardı. Alkış yoktu, bağırmıyorlardı. Bir geçit törenindeymişim gibi sadece bana el sallıyorlardı. Daha önce hiçbir football maçında olmadıkları kesinlikle belli oluyordu. Ama oradalardı işte. Benim umursadığım tek şey de buydu. O an çok iyi hissettim. Bunun anlamı benim için çok çok büyüktü. İçimde bir şeyleri harekete geçirdi bu. Gerçekten gururlandım. O zamanlar fazla paramız yoktu. Madeira'da hayat çok zordu. Kardeşimin ya da kuzenlerimin bana verdiği kramponlarla oynuyordum. Eğer bir çocuksan zaten parayı düşünmezsin. Sadece duyguyu önemsersin. O gün o duygu çok güçlüydü. Gerçekten korunduğumu ve sevildiğimi hissettim.
Şimdi o anlara nostalji olarak bakıyorum çünkü hayatımın o bölümü çok kısa geçti. Football bana her şeyi verdi. Ancak daha henüz hazır olmadan beni evimden çok uzağa götürdü. 11 yaşındayken Sporting Lisbon Akademisi'ne taşındım. Hayatımın en zorlu dönemiydi. O zamanı düşünmek benim için çılgınlık gibi bir şey. Oğlum Cristiano Junior ben bunu yazarken 7 yaşında. Ve ben 4 yıl içinde onun için bir çanta toplayarak onu Paris'e ya da Londra'ya göndermenin nasıl hissettireceğini düşünüyorum. Bu imkansız ve eminim ki benim ailem için de imkansızdı. Ama benim hayallerimin peşinde koşmam için bir şanstı bu. Bu yüzden benim gitmeme izin verdiler ve ben de gittim. Hemen hemen her gün ağladım. Portekiz'deydim ancak başka bir ülkeye gitmiş gibi hissediyordum. Aksan tamamen farklı bir dil gibi geliyordu. Kültür farklıydı. Kimseyi tanımıyordum ve inanılmaz yalnız hissediyordum. Ailem maddi olarak sadece 4 ayda bir beni ziyaret edebilecek seviyedeydi. Onları çok özlüyordum ve bu her gün bana acı veriyordu. Football benim yoluma devam etmemi sağladı. Sahada diğer çocukların yapamadığı şeyleri yapabildiğimi biliyordum. İlk kez bir çocuğun diğerine "Bu çocuğun yaptığı şeyleri gördün mü? Bu çocuk inanılmaz" dediğini gördüm. Bunu zamanla daha sık duymaya başladım. Hocalarımdan da. Ama bir gün biri "Evet ancak onun sıska olması yazık olmuş" dedi. Doğruydu, zayıftım. Kaslarım yoktu. 11 yaşında bir karar verdim. Yetenekli olduğumu biliyordum. Fakat her gün herkesten daha fazla çalışmaya karar verdim. Bir çocuk gibi oynamayacaktım. Bir çocuk gibi davranmayacaktım artık. Dünyanın en iyisi olabileceğimi bilerek idman yapmaya başladım. Bu duygu bana nereden geldi hiç bilmiyorum. Sanki her zaman içimde vardı. Hiçbir zaman kaybolmayan bir açlık gibi. Kaybettiğin zaman acıkmaya başlıyorsun. Kazandığında yine açsın ancak sanki küçük bir ekmek kırıntısı yemiş gibi hissediyorsun. Bu duyguyu ancak böyle tarif edebilirim. Geceleri gizlice yurttan kaçarak çalışmaya gitmeye başladım. Daha büyük ve daha hızlı oldum zamanla. Sahaya çıktığımda "Evet ama o çok sıska" diyenler artık bana dünyanın sonu gelmiş gibi bakıyordu. 15 yaşına geldiğimde idmanda takım arkadaşlarıma döndüm ve çok net hatırlıyorum o anı. Onlara dedim ki bir gün dünyanın en iyisi olacağım. Hepsi bana gülmüştü. Daha Sporting'in A takımında bile değildim ancak buna inanıyordum. Gerçekten buna inanıyordum. 17 yaşında profesyonel oynamaya başladığımda annem stresten beni zar zor izliyordu. Sporting'in stadına beni izlemeye geliyordu ve büyük maçlarda çok endişelendiği için birkaç kez bayılmıştı. Doktor ona benim maçlarım için sakinleştirici yazmaya başladı. Ona futbolu umursamadığın zamanları hatırla diyordu. Zamanla daha büyük, daha büyük düşünmeye başladım. Milli takım için oynamak istiyordum. Manchester United için oynamak istiyordum. Sürekli Premier Ligi televizyondan izlerdim. Oyunun hızı ve taraftarlar beni büyülüyordu. Atmosfer içime işliyordu. Manchester'a gitmek benim için çok gurur duyduğum bir andı. Ancak ailem için daha da gurur duydukları bir andı.
İlk başlarda kupalar kazanmak benim için çok duygusal oldu. Manchester United'da ilk Şampiyonlar Ligi'ni kazandığımı hatırlıyorum. Karşı konulamaz bir duygu patlaması yaşadım. Aynı şey ilk Ballon d'Or'u kazandığımda da oldu. Ancak hayallerim her gün daha da büyüyordu. Her zaman Madrid'i hayal ediyordum ve yeni bir rekabete girmek istedim. Madrid'de de kupalar kazandım, rekorlar kırdım ve bir efsane oldum. Geçtiğimiz 8 yılda Madrid'de inanılmaz şeyler başardım. Ancak dürüst olmak gerekirse kariyerimin daha olgunlaştığı dönemlerde kupa kazanmak farklı duyguları ortaya çıkardı. Özellikle de son 2 yılda. Madrid'de eğer her şeyi kazanamıyorsan insanlar senin başarısız olduğunu düşünür. Bu mükemmeliyet beklentisidir. Ancak bir baba olduğunda bu daha da farklı bir duygu yaşatıyor. Bu anlatabileceğim bir şey değil. Madrid'deki zamanım bu yüzden çok özel geçti. Evet, bir futbolcuydum ama aynı zamanda bir baba oldum. Oğlumla her zaman hatırlayacağım çok net bir anım var. Düşündüğümde beni çok mutlu ediyor. Cardiff'te Şampiyonlar Ligi'ni kazandığımız andı. O gece tarih yazdık. Son düdükten sonra sahadaydım. Dünyaya bir mesaj yollamış gibi hissediyordum. Sonra oğlum kutlama için benim yanıma geldi ve bir anda bir parmak şıkladı. Bütün her şey değişmiş gibi oldu. Marcelo'nun oğluyla koşuşturuyorlardı. Kupayı birlikte tuttuk, sahada dolaştık. Bir baba olana kadar anlayamayacağım bir duyguydu bu. Dünyada anlatamayacağım birçok farklı duygu var. Ve bunu karşılaştırabileceğim tek şey Madeira'da ısınırken annem ve kız kardeşimin beni tribünde gördüğü an. Bernabeu'ya kutlama için geri döndüğümüzde Cristiano Junior ve Marcelito taraftarlarının önünde football oynuyordu. Onun yaşında sokaklarda oynarken gördüğümden daha farklı bir duyguydu bu. Ancak oğlumun da benimle aynı olduğunu hissettim. Madrid'de 400 maçın ardından kazanmak benim için vazgeçilmez hedefim oldu. Ben bunun için doğmuşum. Ancak kazandıktan sonra her şey değişti. Benim hayatımda yeni bir bölüm başladı. Kramponlarıma yeni bir mesaj yazdırdım. Bağcıklarımı bağladıktan sonra tünele gitmeden okuduğum son sözler, son bir hatırlatma, son bir motivasyon gibiydi. Diyor ki, En sueño del niño, yani bir çocuğun hayali. Belki anlamışsınızdır. Sonuç olarak tabii ki her zaman olduğuyla aynı. Madrid'de rekorlar kırmaya devam etmek istiyorum. Olabildiği kadar kupa kazanmak istiyorum. Bu benim doğamda var. Ancak Madrid'de geçirdiğim dönemde benim için en önemlisi ve 95 yaşına geldiğimde torunlarıma anlatacağım şey oğlumla el ele bir şampiyon olarak sahada yürüdüğümde hissettiklerim olacak. Umarım bunu tekrar yaparız. 34 yaşında hala yeterli motivasyona sahip olan bu adam son 22 yılda 5 final kaybetmiş bir takımın talihini değiştirmek için yola çıkıyor. Kazanma kültürünü gideceği yere de ulaştırmak için, kaybetmenin bir ihtimal olmadığını onlara göstermek için.